Geleceğimizin teminatı olan sevgili gençler, yeni bir üniteye geçiyoruz. Ünitemiz üslü sayılar. Üslü sayıları işleyeceğiz. M E B çok önemsiyor. Bu dönemde koronavirüsünden dolayı belki ilk dönemin konuları çıkabilir doğrusal denklemlere kadar, ama ben her ihtimale karşı doğrusal denklemleri de dikkate alarak anlattım. Videolarını yüklemeye devam ediyorum. Şimdi dedim üslü sayılara geçelim. Akabinde yeni nesil soruları komple üslü sayılar yeni nesil, köklü sayılar yeni nesil, e, asal çarpanlar, çarpanlar ve katları yeni nesil çözeceğiz. Şimdi sloganımız, yeni bir slogan var. Ne yaparsan yap, aşk ile yap. Yani her şeye büyük sevdalı ol, istekli ol, idealist olma anlamında vurgulamak istiyorum değerli arkadaşlarım. Peki, üslü ifadede bir sayının kendisiyle tekrarlı çarpımı üslü ifade olarak yazılabilir. Mesela iki çarpı iki çarpı iki ya da şöyle demek istiyorum, birazcık irdeleyeyim ben. iki üzeri sıfır diyelim önce. sıfır burada nedir değerli arkadaşlarım? Kuvvettir. Diğer adı derecedir. iki taban. iki neymiş değerli arkadaşlarım? Taban. sıfır kuvvet. Diğer adı derecedir değerli arkadaşlarım. Peki. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti nedir değerli arkadaşlarım? birdir. iki üzeri bir. Birinci kuvveti kendisidir. iki üzeri iki. Yani iki çarpı iki demektir. O da dörttür. ikinin küpü iki çarpı iki çarpı iki. O da eşittir sekizdir. iki üzeri dört. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki ne eşittir? on altıdır. iki üzeri beş. beş tane ikinin yan yana çarpılması demektir değerli arkadaşlarım. bir, iki, üç, dört, beş. Yani otuz iki. iki üzeri altı. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ikinin çarpımı ne yapar değerli arkadaşlarım? altmış dört olarak karşımıza ne olmuş olur? Çıkmış olur diye düşünüyoruz.
Bunun yanı sıra iki üzeri yedi de aynı şekilde yazarım. Bilmekte fayda var. yüz yirmi sekiz. iki üzeri sekiz, iki yüz elli altı. Bilmekte fayda var. Bilmesen de olur. Ama her defasında ben ne yapmayacağım? Çarpmayla uğraşmayacağım. iki üzeri dokuz değerli arkadaşlarım beş yüz on ikidir. iki üzeri on nedir? bin yirmi dört olarak düşünebilirsiniz. Hatta hard disklerin kapasiteleri otuz iki gigabayt, altmış dört gigabayt, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı, beş yüz on iki, bin yirmi dörttür. Aynı zamanda ikilik taban sistemidir. Bilgisayar ikilik taban sisteminde çalışır. sıfır bir bir sıfır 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 koduyla çalışan bir sistemdir. İkilik taban sistemiyle çalıştığı halde bilgisayardan bu kadar verim alıyorsak, onluk tabanda çalışsaydı bizi kimse tutamazdı. Bu bağlamda da bunu dikkate almanızı istiyorum değerli arkadaşlarım. İkinin kuvvetlerini çok iyi bilmemizde fayda var. Muhakkak öğreniyorsunuz. Şimdi şu an gözlerinden hissediyorum. Gerçekten tamam hocam öğreneceğim diyorsunuz. Beni kırmıyorsunuz. Biliyorum, moralinizi sinirlendirmemek için Ersin hocanızın çalışmak zorundasınız değerli arkadaşlarım. Evet. Yani ne dedik? Taban, kuvvet, taban, üs, derece. Mesela ikinin karesi de diyebilirim, iki üzeri iki de diyebilirim. iki üzeri üç diyebilirim, ikinin küpü de diyebilirim. Hocam değişen bir şey var mı? Değişen hiçbir şey yok değerli arkadaşlarım. Değişen bir şey olmadığından dolayı devam ediyorum. Peki. Şimdi biz ikinin kuvvetlerini yazdık. Şu an üçün kuvvetlerine geçiyorum. üçün kuvvetlerine bakalım. Silme işlemini gerçekleştiriyorum. Silme işlemini gerçekleştiriyorum. Evet. üç üzeri sıfır, üç üzeri sıfır birdir. üç üzeri bir üçtür. üçün karesi üç çarpı üç dokuzdur. üçün küpü üç çarpı üç çarpı üçten yirmi yedidir. üç üzeri dört üç, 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 seksen birdir. üç üzeri beş üç, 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 üçtür. iki yüz kırk üçtür. üç üzeri altı üç, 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 üç üzeri ee, de altının da önemi olmadığını düşünüyorum. Ama üç üzeri beşe kadar bilmemde fayda vardır diye düşünüyorum değerli arkadaşlarım. Evet, bunda problem var mı? üç üzeri beşin iki yüz kırk üç, üç üzeri dört seksen bir olduğunu ne yapıyorum? Çok iyi irdelemeyi çalışıyorum değerli arkadaşlarım. Peki. dört üzeri sıfır, bir, dört üzeri bir, dört, dördün karesi on altı, dördün küpü altmış dört, Neye geçiyorum? beşe, beş üzeri sıfır, bir, beş üzeri bir, beş, beşin karesi yirmi beş, beş üzeri üç, yüz yirmi beş, beş üzeri dört, altı yüz yirmi beştir değerli arkadaşlarım. altının kuvvetine bakayım. altı üzeri sıfır, bir, altı üzeri bir, altı, altı üzeri iki, otuz altı, altının küpü iki yüz on altı olarak karşımıza ne olmuş olur? Çıkmış olur değerli arkadaşlarım. Peki. Şimdi ilerleyelim. Bunları biliyoruz. Tek tek biliyoruz değerli arkadaşlarım. Evet. Evet bakalım. Yeni nesil sorular ve ne yaparsan yap aşk ile yap diyor ve kalp koyduk Ersin Eser Hoca dedik. sekizinci sınıf konularından üslü ifadeye devam ediyorum. Evet. beş üzeri üç vermiş ya da beşin küpü demişim. beş, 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 yüz yirmi beştir. altının karesi altı, altı, otuz altı. iki üzeri dört, iki, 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 on altı. on birin karesi on bir çarpı on bir, yüz yirmi bir demektir değerli arkadaşlarım. Evet. Şimdi yine önemli bir nokta. Bu bağlamda eksi üçün parantez karesi. Parantezin üzerinde dikkat ediyorum. Parantezim var mı? Var. Parantezin üstünde ne var? Çift sayı var. Dolayısıyla eksi üçü iki kez çarp demektir. Yani oradaki iki var ya, şuradaki iki kuvveti. Hem işaret etki eder hem de rakama ya da sayıya etki eder. Yani daha doğrusu eşittir diyorum, bakıyorum parantezin üzerinde, parantezin üzerinde çift kuvvet mi var? Evet. iki olabilir, dört olabilir, altı olabilir, sekiz olabilir, sıfır olabilir. O zaman direkt ne olur? Artı olur. üçün karesi dokuz olur. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Bakıyorum parantezim var mı değerli arkadaşlarım? Bu eline sağlık. E, kuvvete bakıyorum. Parantezin üzerinde kuvvetim var mı? Evet var. O zaman ne yapacağım? iki üzeri dört on altı artı olmuş olur. Peki bazen bana şöyle verebiliyor. Eksi iki üzeri dört.
Eksi iki üzeri dört. Parantez yok. Bu dört. Bu dört var ya, sadece iki rakamına aittir. İşarete etki etmiyor değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla, dolayısıyla bunun sonucu eksi on altıdır. Mesela eksi beşin karesi. Parantez var mı? Yok. Başka bir şey var mı? Yok. Bu iki var ya, sadece beşe ait olur. Eksi işarete ait olmaz. Eksi yazarım. beşin karesi yirmi beş derim ve ifadeyi ne yaparım? Yapmış olurum. Bakıyorum. Nasıl bir kuvvet? Tek kuvvet işarete etki etmez. Eksi beşin küpü ise eksi beş, eksi beş, eksi beş, eksi yüz yirmi beş. Bakıyorum. beş nasıl bir sayı? Tek sayı. Parantezin üstüne olsa da önemi yok yani. Sonuç tek sayı. İşaret etki etmiyor. Yani eksi dört üzeri beş demektir değerli arkadaşlarım. Burayı da çok önemsiyoruz. Buna dikkatinizi çekmek istiyorum. Peki. Ee, bunu tabii ki ezberlemek yerine üzerinde çalışmakta fayda var diye düşünüyorum. Eksi üç tam sayısının üçüncü ve dördüncü kuvvetlerini. Eksi üçün diyor. Üçüncü kuvveti nedir? Eksi üçün dördüncü kuvveti nedir? Eksi üçün üçüncü kuvveti eksi üç, eksi üç, eksi üçtür. Eksi yirmi yedidir. Eksi eksi çarparsam artı, artı eksi çarparsam eksi. Ama parantezim var mı? Var. Dolayısıyla parantezimin üstünde çift mi var? dört, evet. O zaman işaret otomatik artı oluyordu. Biraz önce ispatını yapmıştım. üç üzeri ne yapar? dört. üçün dördüncü kuvveti neydi? Tamam, anladım. seksen bir dedim, bağırdım. Çok sevindiğinden dolayı gerçekten mutluluğunu gözünüzden okuyorum değerli arkadaşlarım. Hissediyorum. Gerçekten bravo size. Tebrik ediyorum. Evet. Hesaplamış olduk ve geçiyorum. Devam ediyorum. Silelim, silelim bakalım. Ne diyormuş? Ne yapacağız? Evet. Biraz önce göstermiştim. iki üzeri sıfır, iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç. Sıfırın dışındaki tam sayıların sıfırıncı kuvveti birdir. Biraz önce izah etmiştim. Ee, yirmi yedi üzeri sıfır demiş. yirmi yedi üzeri sıfır, bir. Eksi on üç üzeri sıfır, bir. iki üzeri sekiz, üç üzeri yedi, on birin karesi üzeri sıfır.
Bunlar nedir değerli arkadaşlarım? Hep e, sonucum yani üzerinde sıfır varsa eşittir birdir. İşlemi yapmama gerek yok. Önemli bir nokta. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdir. Ama sıfırın haricindekine çok dikkat ediyorum kıymetli arkadaşlarım. Geleceğimizin teminatı olan sevgili gençler. Evet. Şimdi birin bütün kuvvetleri birdir. bir üzeri bir, bir. bir üzeri doksan yedi, bir. bir üzeri dört, bir. bir üzeri yirmi dört, bir. Her sayının birinci kuvveti kendisidir. A üzeri bir, A'dır. Eksi iki yüz yetmiş üzeri bir, eksi iki yüz yetmiş üçtür. seksen dört üzeri bir de nedir değerli arkadaşlarım? seksen dört olarak karşıma ne olur çıkmış olur kıymetli arkadaşlarım. Evet. Bakıyorum eksi ikinin parantezim var mı? Bakıyorum. Parantez var mı? Var. Parantezin üstünde çift var mı? Var. Yani eksi ikinin dördüncü kuvveti parantezde var. O zaman otomatik olarak çift kuvvet olduğundan dolayı ve parantezin üstü olduğundan dolayı artı oldu. iki üzeri dört on altıdır. iki üzeri dört ne demektir biliyor musunuz? dördün iki sayısının dört defa yan yana çarpımı demektir. Evet. Oo, parantezim var mı? Parantez yoksa ne yapmam lazım değerli arkadaşlarım? Bu dört çift sayı var ya, işaret etki etmiyor. Sadece sayıya ya da rakama etki ediyor. Eksi on altı olarak çok önemli. Gel, püf nokta. Bu da şaşırttırmak için. Şuraya yazmak istiyorum. Kocaman yazmak istiyorum. Adam sanın ki bizde dalga geçiyor. Ya bu parantezin üstünde değil ki bu dört. Vallahi diyorum üstüne değil. Dolayısıyla yine etki etmez işarete. Çünkü bu dört ikiye ait olduğundan dolayı eksi on altı olarak ne olur karşıma çıkmış olur. Evet, bunu anlatmıştım biraz önce. Alıştırmalarımıza bakalım ve değerlendirelim. Evet. Şimdi değerli arkadaşlarım, eksi altının karesi parantez var mı? Yok. Parantez yoksa bu iki sadece sayıya aittir. İşaret et, etki etmiyor. Eksi altının karesi otuz altı. altının karesi neydi? altı çarpı altı. altının karesi neydi? altı çarpı altıdır.
Eksi çok önemli dursun. Eksi dördün parantezinin karesi. Bir daha söylüyorum. Eksi dördün parantezinin karesi. Ne yapar? Artı on altı yapar. dördün karesi on altıdır. Peki. Bölü bir üzeri iki. Yani eksi birin karesi eksi birdir. Çünkü parantez yok. Etki etmez. Eksi bir. Bakıyorum. Eksi sekiz üzeri bir. Eksi sekizin parantezi var. Üzerinde bir var. Tek sayı olduğu için etki etmiyor. Dolayısıyla eksi, şuradan gelen bir eksim var. Parantez açıyorum. Eksi sekiz olur. Yukarıya bakıyorum. Nasıl işaretli? Aynı işaretli. Dolayısıyla ortak işaret verilir ve toplanır. otuz altı ile on altıyı toplarsam elli iki yapar. Bölü eksi bir, eksi eksi artı sekiz yapar. Eksi iki. Eksi elli iki bölü yedi olarak karşıma ne olur? Çıkmış olur eğer teknik hata yapmadıysak değerli arkadaşlarım. Evet. Evet. Yine siliyoruz. Son sürat devam ediyoruz. Eğlencemiz tüm hızıyla devam ediyor. Çerez soruları çözmeye çalışıyoruz. Bebek soruları çözüyoruz. Bunlar bebek oyuncağı. Bakalım bebek oyuncağına. Eksi yirmi yedi üzeri sıfır. Parantez üzeri olduğundan dolayı ne olur? bir yapar, sıfır çift sayıdır. Eksi bir üzeri iki yüz elli beş. Parantezi var ama tek sayı işareti etki etmiyor. Artı eksi beşin parantez karesi. Parantezim var mı? Var. Üstüne bakıyorum, çift mi? Evet. Dolayısıyla yirmi beş yapar. Artı yirmi beş. beşin karesi neydi? yirmi beşti. bir. Eksi eksi çarparsam artı bir. Artı yirmi beş. Top oynayalım, top oynayalım, top oynayalım, soğan yap. Evet. Gördüğünüz gibi çılgınlar gibi ne yapıyoruz? Rakamlarla, sayılarla dans ediyoruz. Dans. O zaman üslü sayılar neymiş değerli arkadaşlarım? Bir dans dersiymiş matematiğin. Evet. Evet. Lise birde bunun hemen hemen birazcık gelişmişini göreceksiniz ve rahat edeceksiniz. Evet. Bakıyorum. Eksi birin parantez üzeri yüz ikisi. Nasıl bir sayı? Parantezin üstündeki nasıl bir sayı? Çift. Evet dedin doğru. Çift dedin evet. Haklısın. Sona kadar haklısın evet. Parantezin üzerinde çift sayı var mı? Var. O zaman direkt artı bir yapar. Birin bütün kuvvetleri birdir. Evet, devam ediyorum. Eksi dedim. Eksi bir üzeri yüz üç. E, eksi birdir. Ama şu işarete dikkat ediyorum. Bak burada eksi var. Burada da eksi var. Bak eksi eksi. Parantez almazsan yanlış yaparsın. Peki artı eksi bir üzeri doksan yedi. Eksi birdir.
bir üzeri yüz e, birdir. Evet. Artı bir. Eksi eksi çarparsam çarp. Aynı işaretlerin çarpımı pozitif, zıt, negatif. Aynı pozitif, zıt, negatif. Aynı pozitif, zıt, negatif. Zıt, negatif. Aynı pozitif. Eksi eksi çarparsam artı diyorsun. Tebrik ediyorum. Artı ile eksi çarparsam eksi. Buraya ne diyeceğim? Artı toplarsam cevabım ne olur? iki olur. <clears throat> Evet. Güzel bir soru yine. Devam ediyoruz. Şimdi burada çok düşürücü bir nokta. Özellikle bunu tek tek çözmek istiyorum. Burada e, cebirsel ifadelerdeki yazılı sorusudur. altıncı sınıfın cebiridir bu cebir. Çok önemlidir. A diyor eksi üç olmak üzere diyor. A. Peki olsun bakalım. Bu ne demek biliyor musun? A üzeri üç, A üzeri iki demektir. Peki. A gördüğüm yere eksi üç yaz. A ama paranteze alacaksın. Bak bir daha söylüyorum. Paranteze alacaksın. A gördüğüm yere eksi üçün, bak bu eksi buranın eksisi. Bak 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 atlama. Devam ediyorum. Eksi üçün parantezi var mı? Var. Nasıl bir kuvvet? Tek kuvvet. İşareti etki etmiyor. O zaman eksi üçün küpü. Eksi üçün parantez karesi. Parantezin üstünde çift sayı var, pozitif yapar. Eksi pozitif üçün karesi olur. Eksi üçün küpü eksi yirmi yedi. üçün karesi dokuz. Aynı işaretlerle toplama, işaretler görülmez, toplanır. İki terim ortak işaret verilir. O da ne olur değerli arkadaşlarım? otuz altı olur. Eksi olarak ne yapıyorum? Düşünmüş oluyorum. Evet. Bakalım. Diğer sorumuza bakalım. Bir tam sayının negatif kuvvetini düşündüğümde, bir tam sayının negatif tam sayı kuvvetini düşündüğümde, mesela birazcık buradan örnek çalışması yapalım. Evet. beş üzeri eksi bir. Ne demek? Normalde bu sayım beş bölü birdir. Bunu ters çevir demektir. bir bölü beş. Ya da üç üzeri eksi bir. üç bölü birdir. Ters çevir. bir bölü üç. dört üzeri eksi bir. bir bölü dört. beş üzeri eksi bir. bir bölü beş. altı üzeri eksi bir. bir bölü altı olarak karşımıza çıkar. beş üzeri eksi iki.
bir bölü yirmi beştir. dört üzeri eksi iki bir bölü on altı. Yani ben bunu biraz sonra daha analizli bir şekilde açıklayacağım. altı üzeri eksi iki bir bölü otuz altıdır diye düşünüyorum. Peki üç üzeri eksi dördü direkt paydaya geçtiğinde şu eksi ne olacak? Artı olacak. O da eşittir. bir bölü üçün dördüncü kuvveti kaçtır? seksen birdir. Ben öğrenciye şunu söylüyorum. beş üzeri eksi iki kaçtır diyorum. Hemen balıklama atlıyor sazan gibi. O eksi on. Hayır. beş ile eksi iki çarpılmaz. beş ile eksi iki çarpılmaz. Değerli arkadaşlarım, dolayısıyla buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Bu e, bir bölü yirmi beş demektir. Düşmeyin. üç üzeri eksi iki hemen atlıyor. üç kere eksi iki eksi altı. Yuh. Gerçekten yuh derim yani. Vallahi yuh derim ya. Kulaklarım sağır olsaydı duymasaydım derim bunu ya. Vallahi diyorum, dikkat edin. Gerçekten öcü diyorum bu noktaya. Eksi altıya eşit olamaz. Üstteki eksi sadece takla çizme, taklacı güvercin gibi düşünmenizi istiyorum. Taklacı güvercin.